Değerli dostlar merhaba. Size başkent Ankara'dan sesleniyoruz. Bugünler başkent Ankara'da sanat çalışmaları hızlandı. Çocuklar bile enstrüman öğrenmeye başladı. Bu bir mucize. Yıllardır bunu beklemiştik. Ve genç sanatçılara size bir örnek. Sayın Gözde. O da bugün başladı ve hemen öğrendi. Ben de ilk defa bugün şarkı söylemeye çalışacağım. Şarkımızın ismi Duygularım Var Sana Karşı. Duygularım var sana karşı, bunu biliyor bütün çarşı. Duygularım var sana karşı, bunu biliyor bütün çarşı. Tekelci Tekin bütün meyve suları sana bedava dedi. Çerezci Cezmi taze dedi leblebi. Ne meyve suyu isterim ne de leblebi. Duygularımla baş başa bırakın beni. Gözde, sana başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Ancak bu kadar söyleyebildim. Tüm Türkiye'den özür diliyorum.